Ne, neyi konuşmayayım mı?
<laughs>
üç yüz on ikide Girit Adası istila olduğunda e, bizimkiler o zaman parası olanlar kaçmış gelmiş yani.
Hı.
Tamam, parası olmayanlar kalmışlar. Şimdi buraya geldiklerinde bizim buralar hep Ermeniydi. Ermeni olduğu için Çukurova, bütün buralar Ermeni olduğu için hazine olarak bizim bu köyün yeri Melemez, aşağıda Pirici Ova'da harap oldu ya şimdi.
Birice kalmadı.
Bir de ziyaretin arkasında sucular. Bunları e, o zaman nenem derdi geldiğimizde bir sene Mersin'de oturduk. Bu evler yapıldı. Buraya taşındık, evlere taşındığımızda on dört harbi çıktı Çanakkale. Bizim burada eli silah tutanlar gitti yani kimse. Benim nenemin üç kardeşi <coughs> hiç gelmedi.
Üçü de şehit oldu.
He, üçü de şehit oldu. Hele Niyazi varmış. Giritli mahallesinde Topal Hasan Ağa varmış. Sen hatırlan bilmiyorum. Bunlar aynı berabermiş. Demişler ki ne? Çok şükür lan demişler. Harp bitti. Memleketimize gidelim. Karavana yollarmış bu Giritli Hasan bizim amca Niyazi. Bir top mermisi geldi diyor şimdi. Bir, hadi. <coughs> O bizim amcanın parçalarının bile bulmamışlar. O Giritli Hasan Ağa'nın da ayağı buradan kesilmiş Topal Hasan'ın.
Hmm.
Şimdi neyse üç yüz on dört harbi çıktı mesela. Gitti bizimler geri gelmedi. Biz geri gelene geri gel, buraya geldiğimizde diyor nenem bir amcamız gelmiş. O da felç olmuş. İngilizler de yesirmiş. Şey yapıyorlarmış. Pirinç çektiriyorlarmış. Suyun içinde felç olmuş yani bu şekilde.
Hmm.
Kimse gelmedi dahi. E ondan sonra bizimkiler burada şey deyince bunda Fransız çıktı buraya.
Fransız burayı işgal ettiydi.
Fransız burayı işgal etti. E ne oldu? Şimdi bizimkiler o Fransız Harbi'ne şey, Çanakkale'den gelenlerdeki Fransız Harbi çıkınca buranın köylüleri yağma yaptılar. Şimdi Ermeniler Fransızlarla beraber gittiler yani buradan götürdü Fransızlar çünkü Ermeniler. Ha, gidince e, bizimkiler aynı burayı şimdi o Giritli köyünü yakmışlar Fransızlar. Ulaşı yakmışlar, böyle yakmışlar.
Ha, Fransızlar yaktılar burayı. Doğru onun.
Fransızlar ve bizim buranın yerlileri. Bak İncirli Kuyulu dersi bunlar kaçmamışlar. Teslim olmuşlar Fransızlar. Bizimkiler kaçmıyor. Çete yemeğini, çete yemeği bizim burada. O zaman bizim bu köy on beş haneymiş.
Ha, çetelerin yemeği burada yapılıyordu o zaman.
Takbaş'ta, he, Takbaş'ta dört ev varmış. Sucular şurada iki ev, o da hep yürümüyor. E, çete yemeği burada yapılıyor. O zaman e, şeyler, bu Arap uşaklar, Musallalılar bir oldu ya Fransızla beraber.
Fransızlarla birlik oldu Araplar.
Şimdi burada şey etmişler ki ne bizimken bizim burayı basacaklarmış yani. O zamana kadar bizimkiler şey diyorlar kaçıyor. Aa, şimdi rahmetli annem der ki ne?
Duyuyor diyor, derler diyor Fransız gelecek, Fransız gelecek diyor. Mayıs ayı tam bu ayın içinde içindeymiş dayı. Buğdalarını biçtik ama. Lan baktık diyor sabahleyin bir gürültü bir şey var lan. Yola baktık diyor. Oo askerler, mekareler. Geldiler, nereye geldiler biliyor musun? Şimdi Hazeli Köprü var ya, dönüyorum.
Hı.
Oraya ziyaret oraya. Oraya karargah kurdular diyor. Araplar diyor bedevi. Paralı askerdi ya bunlar. Çıktılar diyor bize bir ülkenin içine. Falan yani Türkçe'de anlıyorlar biraz şey var diyor. Adamlar zaten bakmışlar ki lan burası Müslüman memleketi. Şimdi bunlar bize kurşun sıkmıyormuş ama dedi gel gelelim adamlar kandırılmış getirilmiş buraya neyse şey. Şimdi orada kalmışlar sabahtan olmuş da, da bizim da, babalığım anlatırdı bir baktık diyor bir uçak geldi Fransız uçakla nasıl gezdi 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 dolaştı diyor. Bizim yedi tane çeteymiş Ziyaret Dağı'ndaysa babam da varmış yani yedi çete yedi çete.
Yedi kişi.
Fransızı bu tarafa geçirmemişler. Şeyler anlat ki böyle arabaları ve at arabaları vardı o zaman kanı gibi. Ölü taşırlar diyor da. Uçak diyor böyle diyor kihat attı diyor. Bizim köyün orada bekçiymiş yani şeyin bir tanesi. Arap'ın biri yani Fransız. Almış okumuş. Demiş askeri çek geri yani Fransızları geri çekin. Her çalının dibinde bir asker var Ziyaret Dağı. Öyle görükmüş veyahut ki masum.
Öyle görmüşler.
Sabahleyin diyor anam bir de baktık diyor Fransız geri çekildi ama bu kuru kuytak başı aşağıdan bizim burayı ateşe tuttular diyor. Bomba ateş ettiler neyse gittiler. Nereye gitti Fransızlar? Çetre var ya Şahin Tepesi. Oraya çekildi. Şimdi bizimkiler buradan orayı baskın yaparlarmış giderler. Ondan sonra dahi casus var demişler. Bunlar beş altı kişidir diyerekten Fransızlar vurdu şeyden buradan e, e, şu şeyden e, Pozantı'dan asker çıkarttı bu yana o tarafa. Bizim üç tane topumuz vardı. Şu Takbaş Tepesi'nden şu çiftliğin orada diyordu. Rahmetli.